Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Mamak İlçe Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu katılım toplantısına katıldı. Diğer partilerden çok sayıda kişiler Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılım sağladı. Karakaya yeni adayların rozetlerini taktı.
otuz Mart akşamının galibi, inanın Türkiye'de, Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi ve onun adayları olacak. Sayın Genel Başkanımızın bir talimatı olur. Der ki, seçim gününe kadar yakanızda üç hilalle, seçim gününe kadar üç hilalin kefilliğinde, üç hilalin garantörlüğünde, üç hilal sembolüyle vatandaştan oy isteyeceksiniz. Seçimi kazandığınız akşam yakanızdaki parti rozetini çıkaracaksınız. Sadece partinin, sadece size oy verenin değil, o kentteki tüm vatandaşların, o kentin belediye başkanı olacaksınız der. Dolayısıyla bizim, bizim belediyecilik anlayışımızda kimseyi ayırmak yok. Kimseyi ötekileştirmek yok.
Coşkunun salona sığmadığı toplantı daha sonra binlerin katılımıyla yürüyüşe dönüştü. Mamak caddelerinde insanlar "Gökçek gidecek, Karakaya gelecek" sloganlarıyla Karakaya'ya sevgi gösterilerinde bulundular.